Herkese merhaba. Bugün Paris'e geldik. Şu an Paris'teyiz. Ahmet Kaya ve Yılmaz Güney'in mezarlarını ziyaret edeceğiz burada. Daha sonra Paris'te gezeceğiz yine. Akşam da otelimize döneceğiz. Hepinize iyi seyirler diliyorum.
Arkadaşlar, istiyorum. Bir 5-3 dakikanızı rica ediyorum. Şu an mezarlığa geldik. Ben geldim ama yıllar oldu bilmiyorum. Kaptan arkadaşımızın öncülüğüyle kestirmeden kabristana gidiyoruz.
Evet, ilk olarak Yılmaz Güney'in mezarı başına geldik.
Metrisin önünde
durdum, hasretim yerlere vurdum. Metrisin önünde durdum, hasretin yerlere vurdum. Ben dağlarda uçan kuştum, uçan kuştum, kanatlarımdan vuruldum.
Ben
dağlarda uçan kuştum, uçan kuştum, kanatlarımdan vuruldum.
Geze geze yoruldum ben, gökyüzüne
vuruldum ben. Geze geze yoruldum ben, gökyüzüne vuruldum ben. Mahpuslarda duruldum ben, duruldum ben. Mahpuslarda duruldum ben, duruldum ben.
Metrisin önü kahveler,
kahvede can dostlar bekler.
Metris'in önü kahveler, kahvede can annem bekler. Dağlar köyler türkü söyler, türkü söyler. Dağlar köyler yolum gözler. Dağlar köyler türkü söyler, türkü söyler. Dağlar köyler yolum gözler. Dura dura
Yoruldum ben,
gökyüzüne
vuruldum ben. Dura dura
da duruldum ben, gökyüzüne vuruldum ben. Mahpuslarda duruldum ben,
duruldum ben.
Mahpuslarda duruldum ben,
Duruldum ben.
Akşamlar böyle biter, hep böyle dertli biter, öyle evine gider. Kuşlar yuvaya döner, akşamlar böyle biter, hep böyle dertli biter, öyle evine gider. Kuşlar yuvaya döner. Bir de sen gitme, bir de sen gitme, bir de sen gitme.
Kanalıma tekrar hoş geldiniz. Bugün Paris'teki gezimizin ikinci turu. Biraz önce Eyfel Kulesi'ne gittik. Sen Nehri üzerinde dolaştık biraz. Zafer Anıtı'nın olduğu yere gittik. Oralarda şu anda görüntü çekmedim. Fotoğraflarla falan uğraştığım için. Şu anda ise öğle yemeğini yemek için bir yer bulduk. Bir Türk restoranını bulduk burada. Güzel bir yer burası. Döner falan aldık. Burada görüyorsunuz. Hemen arka tarafımda zaten Zafer Anıtı'na çıkıyor. Fazla uzak değil buraya.
Türk yemeği yemek isterseniz ya da Türk Arap yemeği yemek isterseniz buradaki restoranda alabilirsiniz. Maitre Kebabiyer diye bir yer. Şöyle vereyim. İnternetten falan bulabilirsiniz belki de. Buradaki turumuza biraz sonra devam edeceğiz. Kahve içeceğiz. Biraz daha dolaşacağız. Akşam da gemi turu var. Oraya gideceğiz. Şimdilik hepinize iyi seyirler diliyorum. Görüşmek üzere tekrardan. Paris çok ilginç bir şehir. Mimarisiyle, kültürüyle gerçekten çok farklı. Birkaç saatte veya bir iki günde gezebileceğiniz bir yer değil. O yüzden buraları parça parça gezip, bölüm bölüm gezip tatilinizi ona göre ayarlamanızı istiyorum. Bu arada mola verip yemek yediğimiz yeri gösterdim size tekrardan. Dediğim gibi Paris ilginç sokaklarıyla, binalarıyla, balkonlarıyla, her şeyiyle, kısacası her şeyiyle gerçekten ilginç bir şehire geldik. Bakalım daha neler yaşayıp göreceğiz. Burası da Paris'in en ünlü caddelerinden biri. Şanzelize dedikleri cadde. Burada oldukça kalabalık şu anda saatler, öğle saatleri oldukça kalabalık. Markaların olduğu, parfümerilerin olduğu özellikle bir cadde. Çok pahalı. Her şey marka. Burada sırada olan insanları görüyorsunuzdur. Bir parfümeriye girip de bu markadan almak için insanlar burada saatlerce durabiliyor. Dizilmişler burada. Görüyorsunuz. Biraz İstanbul'un İstiklal Caddesi'nin eski hallerini falan andırıyor. Her tarafta kalabalık falan mevcut. Dediğim gibi insanlar burada her şey için sıraya girebiliyor. Parfümeri için, pizza için, yemek yemek için, kafede oturmak için, bir mağazaya girmek için.
Saatlerce burada beklemeyi göze alabiliyorlar. Bisiklet yolları Avrupa'daki diğer şehirlere göre değişik bisiklet yolu var. Burada gördüğünüz gibi sağlı sollu kaldırımlar arasındaki bölüm bisikletlere ayrılmış ve burada sadece bisikletler gidebiliyor. Yayalar ve arabaların geçişi yapılmıyor buradan. Çok ilginç Paris'te bisiklet yollarının bu şekilde olması. Bisiklet yolunu görüyorsunuz, bu şekilde kullanılıyor. İleride de zaten Zafer Anıtı'nı görüyorsunuz. Oldukça kalabalık. Gezimize devam ediyoruz. Paris'e gelmek isterseniz arabanızdan gelmemenizi tavsiye ediyorum size. Trafik oldukça yoğun ve dikkatsiz. Trenle ya da uçakla gelebiliyorsanız ya da turlarla gelebiliyorsanız daha iyi. Burada metroları kullanarak, tramvayları kullanarak her yere ulaşabilirsiniz. Günlük olarak da bu tür şu an gördüğünüz gibi otobüsleri günlük olarak tur olarak kullanabilirsiniz. Bir tane daha görüyorsunuz. Günlük olarak bu turlarla Paris'in birçok merkezini, birçok noktasını gezebilirsiniz.
Müşteri bekliyor değil mi?
Aramamız lazım. Müşteri bekliyor.
Ne kadar fiyatını söylüyor mu? Adam başı mı? Şu anda Türkiye'nin reklamının gösterildiği ve Türk bayrağının olduğu bir binayı da görüyorsunuz. Paris'in en merkez caddesinde, en merkezi yerinde Türkiye'nin tanıtımı yapılıyor şurada. Göbekli Tepe şu anda gösterimde.
Élégant.